Ayşe'cim merhaba. Şimdi kişilik özellikleri ve cinselliğin oradaki yansımalarıyla ilgili biz hani epey kendi toplantılarımızda muhabbetini yapıyoruz. Burada böyle çok keskin ayrımlar olduğunu düşünür müsün? Yani obsesif kişilik özelliklerinin, hatta belki bozukluğunun cinsellikle ilişkisi böyledir. Narsistik figürlerin böyledir. Pasif agresif figürlerin böyledir.
Şimdi bozukluk
Bunlar birbirinin içine girip çıkıyordur.
girip çıkıyor ama bozuklukların daha keskin ayrımları var. Kişilik özelliklerinin farklılıkları var. Çünkü biraz da kişinin kendi beden ilişkisiyle de ilintili olduğu için narsist bir kimliğin, obsesif bir kimliğin kendi beden ilişkisi, oraya kafa yoruşu ve deneyimsel alanda oraya kendine şans tanıyışıyla ilintili olarak bir yaşama modeli çıkıyor. Hani ne kadar önem arz ettiğiyle ilintili. O yüzden birbirine geçirgen olan, hatta hiç ummadığın, hani narsist bir kimliğin, kişilik özelliğinin hiç ummadığın kadar daha regresif, daha geri kaçan bir halini de görebiliyoruz. Ender görüyoruz ama görüyoruz. Çünkü orada o baskılanma yetişirken onun üstüne yüklenen özellikle din öğesinin oradaki hali yine bir narsist cümleyle tanımlansa da daha az yerini bulabiliyor. Ama ve lakin bozukluklarda ayrımlar daha net, kişilik özelliklerinde daha geçirgen. Narsizm bizim için yani cinsellik, kadın, erkek ve yaşamları üstüne baktığımızda narsist bir kimliğin kadına ya da erkeğe bakışında bir hayli kendi gözü söz konusu. Yani ben seçtim ve ben belirlerim. Ben en iyisini biliyorum. Bana teşekkür edilmeliyle sonlanan bir hikaye görüyoruz.
Şimdi tahmin ettiğimiz kadar çok narsistik kişilik yok aslına bakarsak.
Evet.
Yani bir miktarda öğrenilmiş narsistik davranışlar topluluğu var.
Evet. Evet.
Yani aslında işte biz okuyoruz, dinliyoruz, seyrediyoruz ve buralarda hani çağların kendine özgü böyle yükselen erkek ve kadın figürasyonları olur ya, fiziksel ve davranışsal olarak.
Evet.
Sanki oralarda böyle bir daha iyi model, üst model erkeklerin biraz daha altı çiziliyor bu öğretide ki oysaki bir sürü narsistik kadın da vardır ama Daha erkeğe yakışır bulunmuş durumda toplum mühendisleri tarafından ve öyle sunuluyor paket. Ve o sunulan paketin bolca taklitçisi var diye düşünüyorum. Gerçek narsist yani olağanüstü bir oranda değil.
Hı hı.
Fakat o taklitçiler de bir şekilde ilişkileri narsistik figürasyonda yaşama gayreti içinde oluyorlar. Burada bir de bir cinsel hayat var. Şimdi benim bildiğim şu, narsist bir sevgili önce uçurur, feci uçurur yani.
Hı hı.
Kendini olağanüstü güzel, hoş, sevilen, beğenilen, müthiş hissedersin. Zaten öylesindir ki ona layıksındır ve o yüzden seni seçmiştir.
Evet, evet.
Sonra böyle minarenin tepesinden tık diye bırakır, yavaş yavaş bırakmaz. Bayağı tık diye bırakır ve yere çarparsın. O vakitte dersin ki bende bir dert var. Bu şahane adam beni bıraktıysa bak ne kadar şahaneydi. Benimle ilgili bir dert vardır dersin ve bir narsist mağduru olarak maceran başlar.
Aslında psikolojik şiddete maruz kalmış olarak
Evet. Peki buradaki cinsel rota da buna benzer bir rota mı?
birebir benzer bir rota. Zaten o ben üstünden hani benim seçtiğim bu güzel insan, bu güzel beden, bak benim verdiğim bu güzel haz. Ayrıca tabii bazı toplumlarda gördüğümüz ben öğretiyorum da var. Yani daha önceki deneyimleri karşı tarafın kadın veya erkeğin yetersiz, bir sürü şey bilmiyor. Bak ben öğretiyorum üstünden yükselen bir şey oluyor. Yani en iyisini onunla yaşadığınızı düşünüyorsunuz. Bundan öteye iyisi olmadığı, kendi bedeninizle anca bu kadar barışabildiğinizi düşünüyorsunuz. Ve hatta öyle hikayeler dinliyoruz ki bunun kaç kere yaşanmış olması gerektiği hani rutinini bile belirleyici olabiliyor kişi. Zaten
Yani narsist bir kişi haftada 7,5 kere sevişeceğiz diyor.
tabii tabii. İki. Mesela o olmazsa olmaz hikayesi.
Peki.
Yani ben bunu seni öyle seviyorum, öyle istiyorum ve bunu benim libidom da yüksek olarak tanımlayabiliyor. Şimdi inişse
Bu narsist figürlerin neredeyse bir mutlak ve tik atılan yerlerinden biri libidolarının yüksek olması.
tabii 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 tabii. Yani en iyi seks yapan
Libidolarının yüksek olduğunu deklare etmeleri diyelim. Hakiki yüksekliği bilmiyorum.
şöyle cümleler duyuyorum mesela. Benim için kadının mutlu olması çok önemli cümlesi. Bu bilgi bana geldiği an itibariyle ben kafamı bu bilgiyi <laughs> bana verene dönüp bakma ihtiyacı duyuyorum. Ne kadar gerçek?
Çünkü o kadar net bir cümle söylüyor ki benim için kendi hazzımdan önce karşımdakinin hazzı gelir. Aslında duyduğumuzda biz mümkün değil.
Mümkün mü bu?
Belli bir nokta itibariyle yani libidon düşer.
Libidon düşer.
Hayır, teknik olarak yaşarken de mümkün değil.
Evet.
Çünkü bir heyecan aşamasına gelindiğinde artık sadece kendi hazzına odaklısındır. Karşı tarafın hazzı hatta gözden <laughs> kaçırılır derecede o odak söz konusu ve orada karşı tarafı düşündüğünüz bir şeyden söz edemezsiniz. Aslında kastettiği onun davetiyle ilgili olabilir, iyi bir sevişme kalitesiyle ilgili olabilir, zaman ayırmayla ilgili olabilir, tamam. Ama o olmadan ben asla orgazm olmam dediğiniz an itibariyle bambaşka bir şeye bakmam gerekiyor. Yani bir kimliğe bakmam, bir kişilik özelliğine bakmam gerekiyor. Çünkü o ilişkinin diğer alanlarında neler oluyor? O ilişkinin aksayan cinselliği, şikayetçi olan bir cinsellik, düşmüş bir libido,
Kendini çok mühimsemek ve hiç mühimsememeyi içerebilir bu replik. İkisini de içerir.
ikisini de içeriyor. Yani zaten böyle küçük küçük teknik ayrıntılarla sıkmayayım ama erken boşalma probleminin de görüldüğünü altta görebiliyoruz. Hiç boşalamamayı da görebiliyoruz. Ve sadece süreyle sevişenleri görebiliyoruz. Yani dakika tutarak, çünkü kendi bedenini de korumakla yükümlü. <laughs> Zarar verme gibi gibi böyle farklı farklı bir sürü alt bilgilerle karşılaştığımız bir durum ve süreç içinde ilişkinin vadesi devam ettiği süreç içinde yavaş yavaş o ilgi, oradaki alan küçülmeye başlıyor. Çünkü hemen cümle şu: o kadar katılımcı olmadığı, o kadar istekli olmadığı, ben öğrettim, ben gösterdim, ben elimden geleni yapıyorum ama karşılığını alamıyorumlarla geri çekilme başlıyor. Yani cinsellik zaman ayırma olarak, haz olarak düşmeye başlıyor.
Doğru da olabilir bunlar Ayşe.
Tabii olabilir. Tabii tabii olabilir. Ama işte orada karşı taraf, o hani erkeklere atfedildiği için çoğunlukla öyle bahsedeyim. Yükselmiş kadın kendini hep hizmet sunulan olarak konumunda tuttuğundan, ne kadar katılım sağlayıp sağlamamaya cesaret edemediğinden, talepkar olamadığından o büyük cümlelerin karşısında ya da büyük davranışların karşısında bu eleştiri doğru olabilir. Çünkü orada birdenbire kadın ne isteyeyim ki? Bana her şeyi zaten veriyorsun. Her şey şimdiye kadar çok iyiydi. Sen istedin de ben hayır mı dedim gibi yara kırılmalarla hikaye gündemden düşmeye başlıyor.
Ve hemen ve hemen bu tarz düşüşlerde biz bir başka insanın devreye girişini görürüz.
Evet.
Çünkü bu onaylanmanın, bu beğenilmenin, bu arzu duyulmanın tatmin olması gerekiyor narsist kişilik özellik tarafından.
Evet, duygusal, bedensel, sosyal, profesyonel.
Her anlamda.
Yani çok da zor bir hikaye. Çok acıklı da bir hikaye olduğunu düşünüyorum.
Ama senin söylediğin şeye çok katılıyorum. O kadar öğrenilmiş bir yer var ki daha ilişkinin başında, flört ederken, tanışırken öyle bir replikler bile, söyleşi biçimleri bile, sohbetin gideceği nokta bile o kadar sanki ezberlenmiş bir senaryo ile karşı karşıya kalınıyor ki bazen.
Hmm. Onlar düzeliyor. Öğrenilmiş olanlar bir yol buluyor.
Tabii bir ayar buluyor.
Evet.
Tabii tabii buluyor. Ama hani bunu sıklıkla görmek de enteresan.
Hmm.
Demek ki bir yayılım biçimi de var. Yani bunu da daha sonra konuşuruz ama hani belki de bu sanal alem, dijital ortam bir yayılım biçimi de var bunun.
Yani memleket 20 yıldır ağ çakması narsist adamları seyrediyor.
Evet.
Kirli sakallı, az konuşan, yetersiz ama böyle hani afilli tafilli uzaklara böyle bakan, hafif böyle biraz daha hafif meşrefçe genç hanımlara ayar tutturmaya çalışan, yani bunun herhalde bir yansıması var.
Evet. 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 Yetersiz. Evet. Tabii. Bir kere sevme dilini yok etmek en büyük yansıma. Hani kadınla erkeğin, ya karşı cins olarak çoğunlukla bunu tanımlayayım. Hem cins ya da karşı cins. Daha doğrusu sevme dilini, tahammülsüzlük var zaten. Bu bize satılıyor. Dolayısıyla o 20 yıl içindeki belirlemek isteyen yetersiz narsist kimlikler sakat bir şeyi oturtmaya başlıyorlar. Yani gerçekten arızalandırma başlıyor. Bir arada yan yana duruşumuza dair. Bırak hani çift olmamızı, toplumsal bir arada yan yana iki karşı cinsin yan yana duruşunu arızalandırıyor. Bunun bir de ev hallerini düşünün. Yani sokakta arızalanmış kimliklerimizin evde sığınma limanlarımıza girerkenki hallerini de düşün. Orada da başka arızalar çıkıyor. Çünkü öfkelerin patladığı yer, yeniden onaylanmak istediğimiz yer, sığındığımız, iyileşmek istediğimiz yer haline geliyor paylaştığımız mekanlar, çift olma hallerimiz. Böyle olunca düşünsene dışarıdaki basınç içeriye de bir şekilde yansıyor.
Evet.
Yani beğenilmek, onaylanmak, onaylanmamak, çatışmaların içinden gelmek, öfkeyi bütün gün bastırıp yönetmeye çalışıp eve girmek. Tabii bunların hepsini topladığında cinsel alan en sade olması gereken, en eğlenceli olması gereken alana da bunun hayli olumsuz yansımaları oluyor.
Yani aslında ilişki kuruş biçimiyle benzer.
Tabii.
Uçur ve at.
Alt. Evet.
Çok yeterli hisseden ama bu yeterliliği de tabii bir narsist ile ilişki kuran kimlik diye de bir kimlik var. Ve bu kimlik eninde sonunda o üst, yani bir kere takılınması kolay bir kimlik. Hele böyle daha gizli bir narsistten bahsediyor isek, çünkü tatlı ve gizli narsistler vardır.
Evet var. Evet.
Onlar böyle çok iyi hissettirirler ve biriciksin, ne şahanesin, kimse seni bugüne kadar fark edememiş, senin gibi şahane bir şey yok derler. İnanırsın.
Hı hı.
Sonra tık yerdesin. Bu defa ilk sorguladığın kendinsin. Eğer oradan sağlam çıkarsan sonra ben ne yaşadım diye geri dönüp sorguluyorsun. Ve
İlişkiden en zor çıkılan da bu tatlı narsistlerle olan ilişkiler.
evet, evet. Ve cinsellikte çok benzer bir formda yaşanıyor. Yani çok iyi hissettiğin, çok mutlu hissettiğin, çok beğeniliyor hissettiğin, evet, çok özel ve tık, hiçsin sonra.
Evet. Başkasıyla yaşayamayacağını düşündüğün, yaşamadığını düşündüğün, çok özel. Evet, evet. Hiçsin sonra. Dolayısıyla da ya o hiçliğin onarılması denen de bir hikayeye giriliyor. Ya orada birdenbire peki ne oldu? Tamam. Kendini sorguluyorsun. Tamam ilişkiyi sorguluyorsun. Tamam o sistemin dışına çıkıyorsun. Ama sonrası diye bir hikaye de var. Yani orada nasıl yeniden o bedenle barışmak, yeniden bir başka insanla o bedeni paylaşıma cesaret etmek, sonrasında sana akan herhangi bir iltifatı nereden satın alacağın, nereden okuyacağının endişesi. Zorlu bir süreç narsistlerle ilişkide kalmak da çıkmak da.
Evet, evet.
Yani iyileşmeler gerektiren bir süreç. Bunun içinde cinsellik de var.
Cinsel alanda da iyileşmeye yüksek ihtiyaç var.
Evet, çok ihtiyaç var.
Sağ ol arkadaşım. Yani narsist figürasyonla ilgili herhalde epey uzun uzun konuşasımız var bizim. İlişki biçimleri itibarıyla da yavaş yavaş ısınıyoruz diyelim. Sağlıcakla kalın.